Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere garnitürlü sulu köfte yapacağım. Malzemelerimi koyuyorum. Küçük çay bardağı ince bulgur, küçük çay bardağı galeta unu, bir tane yumurta, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tatlı kırmızı biber, bir çay kaşığı pul biber, bir, bir diş sarımsak koyuyorum. Orta boy ince kıyılmış kuru soğan, yarım demet maydanoz ince kıyılmış ekliyorum. Tuzumu ekliyorum. Arkadaşlar ara ara ılık su ekliyoruz. Malzemeler karışana kadar. Yarım çay bardağı kadar yeterli. Bu kadar yoğurmamız yeter arkadaşlar. Köftemiz hazır arkadaşlar. Köftelerin boyutunu kendiniz isteğe göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekil yapıyorum. İsteğinize bağlı büyüklüğü küçüklüğü. Evet arkadaşlar, köftelerimiz hazır. Köftelerimizi on dakika buzdolabına kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, tenceremize geçiyoruz. iki yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz.
İki tane küp küp doğranmış patateslerimi tencereye atıyorum. Bir tane havucum atıyorum. Bir çay bardağı kadar bezelye atıyorum. iki yemek kaşığı salçamı ekliyorum. Kısık ateşte kapağımızı kapatıyoruz. Sebzelerimizin pişmesini bekliyoruz. Ara ara karıştırıyoruz. Sebzeler pişene kadar. Tuzumuzu, kırmızı biberimizi, karabiberimizi ekliyoruz. Baharatları isteğe göre kullanabilirsiniz. bir litre, bir litre kadar sıcak su ekliyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Pişirmeye bırakıyoruz. Garnitürlerimiz pişti. Köftelerimizi tenceremize ekliyoruz. Köftelerimin tamamını tencereye ekledim. on beş yirmi dakika kadar pişirmeye bırakıyoruz. Kısık ateşte pişirirseniz daha güzel olur. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.